Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Umarım iyisiniz. Çeyiz mağazasının 3. partisini çekiyorum arkadaşlar. İlgimi çeken bir şey oldu bakın. Çok güzel bir ağaç süslemişler. Mağaza sahipleri kendileri yapmış.
Evet,
İstersen anlatabilirsin. Anlatabilirsin.
bunları kendi bahçemizde olan kurumuş erik ağacından yaptık. Kendimiz toparladık. Evet, şu şekilde bunlar yapay çiçeklerimiz. Kendimiz süsledik, kendi tasarımımız.
Ama nasıl güzel yapmışsınız.
İsterseniz kendi evlerinizde, teraslarınızda, balkonlarınızda yapabiliriz.
Ellerinize sağlık. Evet bakın arkadaşlar şöyle.
Evet. Gerçek ağaçtır üzerindeki çiçekler.
Bakın. Evet gerçek ağaç arkadaşlar.
Evet.
Bakın gerçek erik ağacından kuruyan erik ağacını dekor vermişler arkadaşlar.
Üzerindeki çiçekler yapaydır.
Bakın nasıl güzel yapmışlar.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok güzel yapmışsınız.
Burada da hemen oturma grubumuz var. İsteyen müşterilerimiz geldiklerinde dinlensinler, bizimle bir kahve içip tatlı bir sohbet etsinler diye bu köşemizi onlara ayırdık.
Evet. Evet. Evet ama çok güzel düşünmüşsünüz.
Evet.
Şöyle.
Her zaman alışveriş önemli değil. Gelip bir kahvemizi içebilirsiniz.
Allah razı olsun.
Kahve derken hemen buyurun birlikte şeye geçelim.
<laughs> Evet, çekim yapalım ha. <laughs> Sağ olsunlar.
Aynen.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Evet.
Bizim memleketimiz böyle sıcakkanlıdır. Cana yakındır, yardımseverdir arkadaşlar.
Evet, Allah razı olsun.
Her konuda Allah razı olsun hepsinden inşallah.
Bunlar da bizim damat fincanlarımız.
Hangisi? He, evet.
Evet, bu bölümümüz komple damat fincanları.
Öyle mi? Şöyle o zaman çekelim, damatlar görsün belki. Şu, alamadım. Ha şimdi aldım.
Artık pandemi bitiyor.
Evet evet inşallah.
İstemeler başladı. Bunlar rağbette şu an.
Evet evet. Düğünler başlayacak Allah kısmet ederse.
İnşallah.
Bunu isterseniz siz kaldırın, ben tek elle şey yapamıyorum. Bir açalım.
Evet, şöyle.
Oo. <laughs> Evet.
Pirinçtir bunun kenarları. Çok lüks bir fincan takımı.
Evet. Aha.
Damatlarınız için alabilirsiniz.
Hmm. Peki gelinler tuz koyacak mıymış acaba kahveye?
Tabii ki de.
<laughs>
Bizim geleneklerimizden.
Gelenekleri de var. He? Bu da nişan için mi? Nişan tepsisi.
Evet, o da yüzük tepsimiz.
Evet, yüzük tepsileri.
Onların model ve çeşitleri mevcut. Dileyen müşterilerimiz geldiklerinde modellerini görebilirler.
Evet, oğlu olanlar, kızı olanlar. Sizlere fikir olsun.
Bakın süslemeli, incili makas. Nasıl güzel süslenmiş. Tepsisiyle beraber. Rabbim herkese mutluluk versin, huzur versin inşallah. Şuradan başlayalım.
Evet.
Aha.
Burada fincan takımlarımız var.
Evet.
65 TL'den başlayan fincan takımlarımız 300 TL'ye kadar devam ediyor.
Aa.
Model ve seçeneklerimiz çok fazla.
Evet.
Kahve yanı su bardaklarımız var aynı rafımızda aynı.
Evet.
İsterseniz 7 parça tencere takımımız var granit.
Hı hı.
Kalın granittir, kaliteli birinci kalite. Şu anda kampanyada 490 TL.
Öyle mi?
Aha.
Oo, kapağı bile çok ağır.
Evet.
Oo, arkadaşlar gerçekten harika bir tencere takımı.
Evet.
Bir de çok güzel renk lila ve bordo. Rabbim herkese nasip etsin diyelim.
İnşallah.
Güzel şeyleri. Bu da fincan takımları. Işık vuruyor. Şöyle çekeyim.
Kahve yanı su bardaklarımız onlar.
Ay çaydanlıklar çok güzel.
Evet. Granit çay bardağı çaydanlıklarımız.
Evet.
İsterseniz porselen de var.
Aha.
4 model seçeneğimiz var şu an.
Ne kadar bunlar şimdi?
Bunlar şu an 190 TL. 220 TL'den düştü.
Ama çok güzel ya.
Hemen altında çay setlerimiz. Çay setlerimiz de 125 TL yerine 99 TL.
Hmm.
Hemen alt tarafta bir çay setlerimiz var. Onlar da kampanyalı 45 TL.
Bunlar.
Onlar gondollarımız kız isteme için
Gondol. Hı hı.
değerlendirebileceğiniz model ve seçenekler.
Hı hı.
Anam, ben burada çok güzel bir şey gördüm. Bakın arkadaşlar. Şöyle çekeyim.
Baharat takımımız.
Evet. Bakın arkadaşlar nasıl güzel. Siz eğer iş yapabilirseniz ben çekimimi.
Tabii masaüstü için pratik hemen kullanabileceğiniz rahatlıkla porselendir.
Evet. Evet.
Demek ki baktığımız damat fincanlarına kombindir bunlar. Aynı üründen, aynı firmadan aldığımız ürünlerdir. Üzerleri pirinçtir.
Ama çok güzel arkadaşlar bakın.
Evet. 245 TL oranında.
Burada da kabağımız var.
Evet.
Baharatı tam net çekeyim, baharat takımını. Burası da çay takımı.
Evet, orada çay setlerimizin devamı var.
Burada da bir baharat takımı var. O da çok güzel.
Evet. O da cam kavanozlu. Rose rengi. En çok sattığımız bir renk. 195 TL efendim. Hemen sol tarafınızda vintage üçlü baharat takımımız var. O da 240 TL. Hemen sol tarafınızda emaye grupları. Eskiden, çok eskiden Eternity diye bir marka vardı, hatırlarsınız büyük ihtimal. Eskiler daha iyi bilir. Eternity'nin ürünüdür. Çok kaliteli, birinci kalite olan emaye grubu baharatlıklar.
Hepsi çok güzel ya.
Hemen burada Blue serisi olan set şeklinde. İsterseniz parça olarak da alabilirsiniz.
Ha, bunlar parça olarak da mı veriyorsunuz?
Tabii tabii parça parça olarak da alabilirsiniz.
Hı.
Set halinde isterseniz set halinde verebiliriz.
Hı.
Hemen sol tarafında Begonvil serisi var. En çok sattığımız modellerden biridir. Üçlü baharat takımı, şekerli, iki katlı kurabiyeli.
Şura. Burası da çok güzel.
Evet, onlar da tezgah üstü standlı üçlü baharat takımlarımız. Camdır. Dilerseniz bunlardan da verebiliriz.
Burada da spatula.
Evet, bunlar sunumluklar. Yemek masası için. Çatalınız, bıçağınız, spatulanız, çorbalık. Hepsi mevcut. Gold ve gümüş olarak.
Bakın burada da ne var arkadaşlar? Kelebekler.
Evet.
Evet arkadaşlarım, 3. bölümü de çektik. Yine sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah izlersiniz. Güzel beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. İnşallah başka çekimlerde yine görüşmek ümidiyle diyorum. Allah'a emanet olun.
Merhabalar. Bugün Hatice Hanım bizim misafirimiz oldu. YouTuber olduğunu söyledi. Mağazamızı tanıtmak istedi. Biz de kendisini kırmadık. Her zaman bekleriz. Sizleri de bekleriz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hatice Hanım'a da abone olun. Beğenilerinizi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.
Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek ümidiyle inşallah. Hoşça kalın diyorum.